Hotel Rothım, adını fısıldadığınızda bile insanın içine bir ürperti yayan, kıyı şeridinin yamacına bir yara izi gibi tutunmuş köhne bir yapıydı. Bir zamanların görkemli cephesi, yılların ve tuzlu deniz rüzgarının acımasızlığıyla çatlamış, boyası yer yer dökülerek altındaki küflü sıvaları bir hastalığın lekeleri gibi sergiliyordu. Denize bakan pencerelerin çoğu kördü, kırık camların yerini eğreti tahtalar almıştı. İçeri adım attığınızda sizi ilk karşılayan şey, ağır bir rutubet, çürümeye yüz tutmuş ahşap ve tarif edilemez, mide bulandırıcı, derinden gelen metalik bir su kokusunun karışımı olurdu. Lobideki kadife koltuklar solmuş, yırtık pırtıktı. Duvarlardaki yağlı boya tabloların üzerini kalın bir toz tabakası örtmüştü ve resmedilmiş yüzlerin gözleri, sanki her hareketinizi izliyormuş gibi rahatsız edici bir canlılığa sahipti. Sessizlik burada doğal değildi. Baskıcıydı, içinde boğuk fısıltıları ve duyulmayı bekleyen çığlıkları saklıyor gibiydi. Otuz yıl kadar önce, Rothım henüz tamamen çürümeye terk edilmeden evvel, duvarları akıl almaz bir dehşete sahne olmuştu. Eliza, ismi bile artık lanetli fısıltılarla anılan, hayat dolu, maceraperest Amerikalı genç kadın, tek başına çıktığı Avrupa turunun bu durağında, Rothım'ın o zamanlar hala biraz olsun cazibesini koruyan odalarından birine yerleşmişti. Ancak Eliza'nın kasabadaki varlığı kısa sürdü. Bir çarşamba gecesi, ardında odasında yarım kalmış bir kitap ve sehpada soğumuş bir fincan çaydan başka hiçbir iz bırakmadan sırra kadem bastı. Aramalar haftalarca sürdü. Polis her taşı kaldırdı, her ihtimali değerlendirdi. Kaçırılma, firar, kaza. Ama hiçbir kanıt bulunamadı. Tam umutlar tükenmiş, dosya rafa kaldırılmak üzereyken, otelin o zamanki yaşlı ve huysuz bakımcısı İsmail Efendi, çatı katındaki devasa, perçinleri pas içinde sızdıran su deposundan gelen dayanılmaz, leş gibi kokuyu fark etti. Kokunun kaynağını araştırmak için isteksizce çatıya tırmandığında onu bekleyen manzara, İsmail Efendi'nin kalan ömrü boyunca kabuslarına girecekti. Ağır gıcırdayan metal kapak zorlukla aralandığında deponun içindeki karanlık, yosun tutmuş, buz gibi suyun yüzeyinde ay ışığının vurduğu solgun bir yüz belirdi. Eliza'ydı. Gözleri açık, ifadesiz bir dehşetle tavana bakıyordu. Bedeni suyun içinde doğal olmayan bir açıyla bükülmüştü.
İşin tüyler ürpertici yanı şuydu. Deponun dışarıdan sürgülü olan kapağı kilitliydi. Çatıya çıkan tek merdivenin kapısı ise her gece İsmail Efendi tarafından bizzat kilitleniyordu. Eliza'nın oraya nasıl girdiği tam bir muammaydı. Otopsi raporu boğulmayı işaret etse de, vücudunda en ufak bir darp ya da cebir izi yoktu. Bazıları, kızın bilinen su korkusu nedeniyle bunun imkansız olduğunu fısıldadı. Olay, kasabanın kolektif hafızasına bir ur gibi yerleşti. Üzeri kapatılmaya çalışılsa da, Rothım'ın su hayaleti efsanesi, otelin küflü duvarları arasında yaşamaya devam etti. Otelin suyu haftalarca tuhaf, metalik bir tat vermiş, kimse muslukları açmaya cesaret edememişti. Yıllar geçti. Hotel Rothım, hayalet hikayeleriyle anılan, ucuz ve kasvetli bir konaklama yerine dönüşmüştü. İşte bu çürüyen atmosfere, yirmi bir yaşındaki Can, yaz tatilinde harçlığını çıkarmak umuduyla adım attı. Resepsiyonist olarak işe alınmıştı. Ancak otelin az personeli nedeniyle sık sık temizlikten basit tamirat işlerine kadar her şeye koşturuyordu. Otelin iç karartıcı hali ve anlatılan ürkütücü hikayeler onu tedirgin etse de başka seçeneği yoktu. İlk günler otelin kendi içindeki tuhaf ritmiyle geçti. Gıcırtılar, uzaklardan gelen tanımlanamayan sesler, koridor sonlarındaki ani soğuk hava akımları. Can bunları eski binanın yıpranmışlığına yordu. Otelin yaşayan hafızası artık beli iyice bükülmüş, elleri titreye titreye yerleri silen Ahmet Usta'ydı. İsmail Efendi'nin ölümünden sonra işe girmiş, o da otelin sırlarına vakıf olmuştu. Ahmet Usta, Can'a karşı mesafeli ama korumacıydı. Bir gece yarısı, otelde sadece birkaç müşteri varken ve dışarıda fırtına patlamak üzereyken, Ahmet Usta resepsiyon bankosunun yanına çöktü. Yüzü her zamankinden daha solgundu. "Bu duvarlar konuşmazlar ama dinlerler, evlat," diye fısıldadı. Sesi rüzgarın uğultusuna karışıyordu. Ve bazen duyduklarını tekrar ederler. Can merakla ona döndü. "Ne gibi şeyler, Ahmet Usta?" Ahmet Usta tereddüt etti. Sonra sanki ağır bir yükü omuzlarından atar gibi konuşmaya başladı. Eliza'nın hikayesini anlattı. Ama onun anlatımı, duyduğu fısıltılardan çok daha karanlık ve ayrıntılıydı. Eliza'nın sudan ne kadar korktuğunu, odasında bulunan ve kimsenin anlam veremediği, suya çizilmiş gibi duran garip sembolleri, İsmail Efendi'nin depoyu açtığında duyduğu son bir nefes verme sesini, "Kilitliydi kapak," diye tekrarladı Ahmet Usta. Gözleri Can'ın gözlerinin içine kilitlenmişti. Sanki, sanki su onu çağırdı, yuttu. Ruhu hala o deponun içinde, evlat. Buz gibi suyun dibinde ve bazen, özellikle fırtınalı gecelerde dışarı çıkmak ister. O konuşmadan sonra Can için Hotel Rothım bir cehenneme dönüştü. Her gölge daha tehditkar, her ses daha anlamlı geliyordu. Gece nöbetleri tam bir işkenceydi. Önce belli belirsiz başladı. Boş odalardan gelen boğuk ağlama sesleri, sanki ıslak parmakların duvarları tırmaladığına yemin edebileceği tıkırtılar. Musluklar artık sadece damlatmıyor, bazen aniden sonuna kadar açılıp buz gibi suyu püskürtüyordu. Kendi kaldığı küçük personel odasının tavanından gecenin bir yarısı düzenli aralıklarla su damlama sesi gelmeye başladı. Ancak tavanda en ufak bir ıslaklık yoktu. Bir gece lobideki büyük, eski saatin tam üçü vurduğu an, Can arkasında buz gibi bir dokunuş hissetti. Sanki ıslak bir el omzuna konmuştu. Dehşetle döndü ama kimse yoktu. Ancak tam o sırada solmuş, desenleri silinmiş halının üzerinde resepsiyondan başlayıp üst kata çıkan mermer merdivenlere doğru uzanan yeni oluşmuş, çıplak, küçük ve ıslak ayak izlerini gördü. İzlerin etrafında hafif, çamurumsu bir kalıntı vardı. Kalbi kulaklarında atarken izleri takip etme dürtüsüyle korkusu arasında gidip geldi. Gözünü kırptığında izler yok olmuştu. Ama havada asılı kalan o ağır, bayat su kokusu hala oradaydı. Artık uyku Can için bir lükstü. Gözlerini kapattığında boğulma hissiyle uyanıyor, karanlıkta parlayan gözler görüyordu. Özellikle Eliza'nın kaldığı söylenen üç yüz yedi numaralı odanın önünden geçerken, kapının altından sızan buz gibi hava akımıyla birlikte çaresiz birinin boğuk hıçkırıklarını duyduğuna emindi. Bir keresinde, merakına yenilip anahtarla kapıyı açtığında, odanın ortasında, yerde hiçbir sebep yokken oluşmuş büyük bir su birikintisi ve küvetin içinde, sanki biri yeni çıkmış gibi uzun siyah saç tellerinin yüzdüğünü görmüştü. Odayı hızla kilitleyip kaçtı. Ahmet Usta'ya yalvarırcasına olanları anlattığında, yaşlı adamın yüzündeki ifade dehşetti. Ona ceviz kabuğundan yapılmış eski bir muska verdi. "Seni tamamen korumaz ama belki biraz uzak tutar," dedi. "Ama ne olursa olsun çatı katından uzak dur evlat. Oraya ait değiliz. Orası onun."
Fakat kader ağlarını örüyordu. Birkaç gün sonra şiddetli bir yağmur fırtınası sırasında otelin ana su hattında büyük bir patlama meydana geldi. Sular alt katlara sızmaya başlamıştı ve tek çözüm çatı katındaki ana vanayı kapatmaktı. Ahmet Usta o gün yüksek ateşle yatıyordu. Yönetici, başka kimse olmadığından ve durum acil olduğundan Can'a bu görevi verdi. Tüm itirazlarına, yalvarmalarına rağmen işini kaybetme tehdidiyle Can'ı çatı katına gitmeye zorladı. Can'ın bacakları titreyerek, her basamağı bir asır gibi gelen dar, örümcek ağlarıyla kaplı merdivenleri tırmandı. Çatı katına açılan ahşap kapı sanki içeriden biri itiyormuş gibi direniyordu. Zorlayarak açtığında içeriye dolan fırtına uğultusuyla karışık başka bir ses duyuldu. Su deposundan gelen, ritmik olmayan, panik içinde çırpınan bir canlının sesi gibi, boğuk şapırtılar ve derinden gelen bir işilti. Çatı katı zifiri karanlıktı. Sadece arada bir çakan şimşeklerle aydınlanıyordu. Hava buz gibiydi ve o bayat su kokusu burada dayanılmazdı. Ortada bir kabus anıtı gibi yükselen devasa, paslı su deposu duruyordu. Şimşek çaktığında deponun ıslak metal yüzeyinde anlık olarak bir yansıma gördü sanki uzun, siyah saçlı, yüzü seçilemeyen bir silüet. Titreyen elleriyle fenerini vanaya doğrultup çevirmeye çalışırken deponun içinden gelen sesler şiddetlendi. Artık sadece şapırtı değil, metal yüzeye içeriden vurulan yumruk sesleri, boğuk bir feryat ve sanki birisi nefes almaya çalışırken su yutuyormuş gibi korkunç gurgulu sesleri duyuluyordu. "Lütfen," diye fısıldadı Can kendi kendine. "Sadece vanayı kapatıp gideceğim." Tam vanayı sıkmayı başarmıştı ki, hemen arkasında ensesinde buz gibi ıslak bir nefes hissetti. Aynı anda deponun metal yüzeyinden aşağı doğru, sanki içeriden biri çaresizce tutunmaya çalışıp kaymış gibi, beş parmak izi şeklinde ıslak çizgiler belirdi. İzler taze ve berraktı, damlalar halinde aşağı süzülüyordu. Can arkasına bakmaya cesaret edemedi. O anda deponun kapağı şiddetle sarsılmaya başladı. Sanki içeriden biri tekmeliyordu. Ardından insanın kanını donduran, suyun derinliklerinden gelen, acı ve öfke dolu, uzun, tiz bir çığlık duyuldu. Bu çığlık sadece kulaklarıyla değil, tüm benliğiyle hissettiği bir şeydi. Aniden üzerine çöken ezici bir basınç, boğulma hissi ve buzlu sulara doğru çekiliyormuş gibi bir duyguyla sarsıldı.
Artık düşünmüyordu, sadece kaçıyordu. Merdivenlere doğru tökezleyerek koşarken, arkasından ıslak, şapırdayan ayak seslerinin geldiğini duyduğuna yemin edebilirdi. Kapıyı arkasından çarpıp sürgüyü çekerken, kapının diğer tarafından öfkeli, boğuk vuruşlar geliyordu. Can o gece otelden nasıl çıktığını, eşyalarını nasıl topladığını bile hatırlamıyordu. Cebindeki ceviz kabuğu muska o gece çatı katında paramparça olmuştu. üç yüz yedi numaralı oda artık mühürlüdür ve kimse o paslı su deposuna yaklaşmaz. Eliza hala orada, buzlu hapishanesinde. Can ise hayatının geri kalanında ne zaman bir musluk açsa ensesinde o buz gibi ıslak nefesi hissetmekten kurtulamayacaktı. Rothım'ın sırrı ruhuna sızmış bir zehir gibiydi.